Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün tank
Support olarak Java oynayacağım. Ee, buraya girmemişler. Yine de biz bir atalım. Öyle içimde kalmasın. Bunun safı var mı? Yok. Bu hedefi kesebiliriz bu arada. Gel lan. Bunu size kestireceğim, gel. Kes bunu. Tanklayacağım. Tanklayamadım kanka ya. Ölme, ölme, ölme. Kankam onu az da ölmedik. Tamam, başarılı. Gayet başarılı. Aa! La vallahi yanlışlıkla attım. <laughs> Vallahi özür dilerim. <laughs> Yemin ederim yanlışlıkla attım ya. Dur dur geliyorum, dur yardıma. Neyse gelmiyormuşum. Kardeş benim buff'ımdan bir yaylan. Arkamda eleman var. Bekliyorum bak, burada şey var. S S arkamda da gerçi gelmemiş daha buraya ya. Kankam öldün mü? <laughs> İşte bu. İşte bu kardeşim. Bunun adı nedir biliyor musun? Dandik avıdır. Dandik dandik. Bunun adı dandik avıdır. <laughs> Geliyorum hemen. Y S S çok oyalandı ya. O gelecek diye daha fazla bekledim ama bir şey değişmedi aslında benim hayatımda ya. Yine de hallettik yani o işi. Kardeş düşman kayıp, haberin olsun. Bir tur şu W'yu geliştirelim de. <gasps> Lan yukarıda ekmek var. Güzel, bunu biz aldık da. Lan yukarıda ekmek vardı, ölmeseydin keşke ya. Bekliyorum burada. Kankam sen orada öyle kalırsan yatırırlar bizi aşağıya. Üzgünüm. Çıkman gerekiyor. Çıkman gerekiyor. Kombolayabilirdik bunu. Komboladık. Çok güzel. <laughs> Şimdi şu şey boost dört olmuş mu? Olmuş lan. Dikkat o zaman. Tamam, yetenekleri attı da. Geldik geldik, merak etme. Hop. Güzel. Vallahi W'su gelse keserdi bu arada bizim çocuğu. Korktum bir an. Bir tur base atacağım. Şunu bir geliştirelim. Ben ilk olarak şunu bir fulllemek istiyorum arkadaşlar. Hem fight için işimize yarar hem bir yere ganklerken falan epey bir hızlanmış oluyoruz ve gerçekten iş yapıyor. Bu char erken oyunda çok iyi. Umarım beni değerlendirirsiniz, beni görürsünüz ve ben de size oyunu taşıtırırım. Temennimiz bu yönde. Atamadım.
Yapma ya. Kanka yani ben sana sattırmış mı oldum anlamadım, bilmiyorum ama keşke gelmeseydin. Yani ne yapayım ki? Benden ne istiyorsun yani şu an ben burada bir şey yaptım mı bilmiyorum. Yani tamam ben ölüyordum. Ama ben sen yani benim kaçmamın seninle bir alakası yok. Yanlış mı düşünüyorum? <laughs> Yani yapacak bir şey yok aga. Üzgünüm. Change'i atamadım. Ne yapayım? Şimdi oturup ona mı üzüleyim yani? Aşağıda eleman düşmüş. Buraya gelebilirler bu arada. Onu atmasaydın o adam buraya doğru bile girebilirdi ya. Gel buraya. Onu atmasan bu arada ölmüyordu ha. Çıkmıştı range'den. Ondan sonra vay efendim uğraş iki saat. Altın şeyi bitmiş güzel abi. Daha doğrusu X P. Şuraya bir oynayalım. Girsene oğlum. Saldır kuleyi al. Altını al. Aslanım ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalıştın onu anlamadım. Altın al diye ben adamı lane'e sokmuyorum. Sen gidiyorsun neredeyse öleceksin yani utanmasan. Gel. Ling'in benimle alıp veremediği ne acaba? Bu arkadaşın. Kardeşin. Change güzel giriyor yerlere bu arada. Yani hata yapmaya çok müsait. Arkamda kimse beni desteklemiyor. Destekleseler herkesi çıkartabilirim. Ama o güveni bana vermediler. Belki de ben onlara o güveni vermemişimdir. Bilmiyorum tabii, o da olabilir. Kes bunu. Tank mank hiç önemli değil. Kimi kestiysek kestik arkadaşlar. Şu çocuğu artık keselim diyecektim. Helal olsun lan. O lafı mesela o canlı orada neden bekliyor acaba? İnatla. İnatla bekliyorlar abi o canlı lane'de ya. Safı var mı acaba? Kaplumbağa var. Yukarıya buradan link falan gelecek diye tahmin ediyorum ama. Buff'ını da alıyor olabilir. Şuradan bir görüşümüzü sağlayalım. Bizimkiler sağlam sağlam alsın. Gelsene kardeş, bir şey diyeceğim. Hop. <laughs> Turşu. Turşu. Turşu turşu. Eksik canımızı dolduralım ama şöyle de doldurabiliriz. Şuradan bir change gelir mi lan? Arkamda kimse yok. Fiske atıp çıkartacağım. Bir gelin buraya.
Okey. Tamam. Tamam. Yapamadık işte. Yapamadık işte. Yapamadık işte. Kes bunu. Kes la kes kes. Senin yanında Maronite Java oynuyor kardeşim. Sen rahat ol ya. Ya önüne ekmeğe koyacağım. Sen de alıp yiyeceksin ya. Nerede lan o? Gel lan buraya. Aşağı gidiyorum ha şu an ben. Bekle. Atmak zorundaydım. Kesmek için bunu atmak zorundaydım yani. Ben de gidiyordum yoksa. Hemen base atalım. Şu ana kadar çarın hakkını verdim ama harita kontrolümüz hala iyi değil. Hala iyi değil. Yani ama bir yandan da haklılar. Çünkü hani Faşa'ya çok fazla ulaşacak çar var. Ben de olsam ben de bu kadar temkinli oynardım yani. Haklılar, haksız değiller. Yardıma geldik. Buraya doğru gel. Yardıma gelelim koçum. Onun safı yok bu arada. Hop düştü. Bütün killer neden bende kalıyor? Saldır saldır, onu salmayız. Tamam. Buff'ı var mı? Yok. Kankam bak işte şunu yaptıktan sonra senin tekrardan buraya dönmen lazım, anladın mı? Yani lane'leri itmedikten sonra oyunu oynamanın bir manası yok. Fight mı? Yani beş yüz tane kill al kule açmadıktan sonra ne önemi var ki? Link kardeş neredesin? Ölme. Tamam ben öleyim. Ben öleyim tamam, yapacak bir şey yok. Ama beni çok fena sattınız yani. Ben sabahtan beri burada bekliyorum. Gelmiyorsunuz. Ling'in buff'ını alacağız ve oyun kazanacağız ama gelmiyorsunuz. Neyse bilmiyorum. Canınız sağ olsun neyse. Ama kalbim çok kırıldı yani, öyle böyle değil. O buff bizi orada bekliyor sabahtan beri. Yuzong'un buraya gelmesi gerekiyor. Toplan da atıyorum ama işte ne yaparsın? <sighs> Allah insana şeref versin abi. <laughs> Geliyorum tekrardan. Yeniden doğma mı yapalım? Aslında var ya, bu el bir ortada kaldım mı direkt eriyebilirim. Bir kanat mı patlatsam acaba ya? Hem ufak bir saldırı da almış olurum ha. Ver lan bir tane kanadı. Ey yavrum ey. Mide geçiyorlar kardeşlerim. Ultiyi basıyorlar. Ondan sonra hop safını alıyoruz biz de senin böyle. Bir tane vursam ölmüştü. Bir tane.
<laughs> Geç yukarıya. <laughs> Allah benim gibi belaları da korusun bu insanlar. <laughs> Gel buraya. Gel annem. Gel annem. Gel annem. <laughs> Kardeşim ikna etim var. Aa, aşağıdan mı geçiyor? Gel buraya. Nereye geçiyorsun? Kankam sen öldün be. Aga be. Tanklıyorum. Bir vuruş daha alırım. Teşekkür ederim. Ben de <laughs> o kill de bende kaldı. <laughs> Aa, Çar oynarken var ya acayip eğleniyorum yemin ediyorum ya. Ya bununla karaktersizlik serisi falan da güzel oluyor ama tabii bir Franco tadı vermez. Orası ayrı. Kankam al bütün buff'ını. Adamın buff'ını al gel. O, orman mı kesiyorsun? Kesemedi bile ormanı. Bam. Bam. Süpersin. Merak etme. Merak etme reisim burada. Reisim burada. Reisim burada. Tankladım biraz daha. Biraz gereksiz bir giriş gördüm orada. Orada biraz bir gereksiz giriş gördüm. Gelemem oraya. Oraya gelemem. Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam. Üzgünüm. Biraz tilt edelim ya. Öldüm mü? Ah be. W gelmezse öldüm. W gelsin. Ölmedim. Sen sattın ama haberin olsun. Evet anladık ki gerçekten de faşa satıyormuş. Benimle herhangi bir bağlantısı yokmuş. Oynuyor mu? Hadi koçum. Yap şeklini. Kesmez herhalde beni. Gelir mi? <laughs> Nasıl tilt olmuşlardır var ya. Nasıl tilt olmuşlardır. Kafayı yemişlerdir kafayı. Aa, hemen. Base'i bozduk ya. Güzel. Uranüs de sülük gibi yapışıyor Change abi. Kafayı yiyorlar. Geliyorum. Artık Lord alalım. Dakika on iki. Zamanı geldi. Kardeş Lord var. Y S S M. Ömer. Allah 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 Allah. Yetişemeyiz ki oraya. Onlar çıkarlar geriye. Lord almamız lazımdı. Geldi kral. Kral geldi. Manyak mı attı? Adam bak, benim görmediğimi görmüş. Adam adam büyük resmi görüyor yeğenim ya. Adam Amerikan oyunlarını bozdu ya.
<laughs> Bunlar bir yerden çıkar. <laughs> Bunlar bir yerden çıkar ama nereden çıkar bakalım. Manyağı atmasaydı M V P bendeydi bu arada ya. Ama son anda aldı galiba M V P'yi. Hem de farkla aldı. Bakayım bir. Evet. Bir tane daha eksik kill almış olsaydı bende kalıyordu. Cık, sağlık olsun. Aha, şimdi karşıdaki garibanlar birazdan başlarına neler geleceklerini bilmeden bekliyorlar. Senin direkt bir safını alsak mı ya? W çok şey bastı, zamanında bastı. Bugün bu maç tilt etmeye oynayacağım. Tam anlamıyla tilt etmeye oynayacağım abi. Yukarıda saldır. Saldır. Onun bir fiskesini alırız belki en azından.
Can, can Jawhead get hurt?
Onun da fiskesi var değil mi? Ama fiske attı. Bekle bekle bekle, onu öldürteceğiz. Öldürteceğiz onu. Bekle ama W, W'su geldi onun ya. Dur gittiğimi sansın. Bekle. Bekle. Belki base atmamıştır.
Is Jawhead too strong for you?
Bir ihtimal. Atmış mı? Atmış. O zaman mecburen biz de gideceğiz. Başaramadık abi. Başaramadık, üzgünüm. Şu an kalbim çok ama çok kırıldı yani. Kaja Change var. Gatot da büyüyor ama biz yine bunu defans yapalım bu el. Fiziksel savunma yapalım. Ne olur ne olmaz. Birazcık hasarları fazla. Badang ve Hayabusa'nın cepte dursun abi. Yukarı gitmişler bu arada. Şu minyondan görüş vermeyelim ve
Can Jawhead get hurt?
üst çimde şurada bekleyelim. Belki çimden gelir biri. Onu da yemediler ya.
Why are there
Hadi Hayabusa be. Mid'in farmını almaya gelmen lazım. Bekle, az daha bekle, az daha bekle. Kes kankam bunu. <gasps> Lan cana bak ya. Fiskem gitti ama neyse tamam, güzel, kaplumbağayı alırız. Bir kaplumbağaya. Tamam, hamle yine de iyiydi ya. Kessek daha süper olurdu tabii ama kaplumbağayı kazandırmış oldum. Ben direkt aşağı gidiyorum hocam. Selamünaleyküm. Asist alsaydım bari be. Vicdansız. Vicdansız. Geldim geldim geldim. Korkma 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 korkma. Kork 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 kork. Kork. Kes onu. Kanka ben öldüm mü? Öldüm. Of. Kes. Kes hocam. Tamam, öldü. Aa, nasıl ölmedi? Nasıl ölmüyorlar ya? Şunu çıkalım. Bu el birazcık daha sıkıntı yaşayacakmışız. Az önce onu öğrenmiş <laughs> olduk. Başarılı olamadık attığımız yerlerde. Hep çok failladık. Fail olmadık aslında da. Dur midin farmını tek başıma bir alayım. Ah be, büyük farm öldü. Sağlık olsun. Keselim şunu.
<laughs> Evet, chat'i açacağım böyle. Kalbimi kırdın, bana vurdun sen. <laughs> Kostüm atsana.
Can, can Jawhead get hurt?
elli lira. Bedava olur mu öyle şeyler? Ama yine Athena yapacağım. Bedava atar adam. Cimriyim. Geliyorum. Aha. Kankam sen bir ölüsün, haberin olsun. <laughs> İşte bak, bu ormancı nasıl düşürülür? İşte böyle. Tamam mı? Her şeyi yaparsın ve o adam artık yoktur kardeşim. Bu kadar. Bu kadar kardeşim benim. Bitti. Bak. Bastık kardeşim, uçtuk, riski aldık, gittik, adamı kestirdik yani. O Hayabusa artık ne? Nerede? He? Şşt, neredesin lan? Hayabusa ölüsün. Yoksun ortalıkta, piyasada. Tet. <laughs> Rakip oyalama taktiği yapıyorum arkadaşlar, çaktırmayın. Aa, nasıl bozmaz? Bozması gerekmiyor muydu? Hop. Hadi ölmedi mi? Gitme, gitme, gitme. O zehri yeme, o zehri yeme. Yeme, o bir zehir abi. Oraya gidenler yaşamadı, öldüler. Boş ver. Vazgeçtim. Şunu tamamlayacağım. Geliyorum oraya. Ne, ne, ne oluyor orada? Boş bir giriş kankam. Kuleler varken maalesef öyle rahat rahat oynanmıyor. <laughs> Dur, çık çık çık. <gasps> Lan kendim giriyorum kafesin içerisine. Dikkat et. Reisin burada, rahat ol. Kurtaramam ki seni. Ne yaptın? Şunu kesin be. Ömer. Ömer yattın Ömer Aga. Ömer Aga öldün be ya. Reisin arkanda. Çöpsün.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Şu an beni görüyor. Şşt, tamam hocam, tamam ya. Tamam, özür dilerim ya. Dur. Hemen giriyorsunuz. Atlama oraya. Şurada iki tilt edik dedik.
Eğer sen bunu kesemezsen sana yazıklar olsun. Güzel. Güzel abi. Basayım mı? Basmayayım. Bekle. Şu change'i keselim ya. <laughs> Nasıl koşuyor? <laughs> Abi şöyle şeyler aşırı hoşuma gidiyor da beni çekerse keser bu arada ya. Tamam güzel. Kuleyi de aldırdım bunlara. Kaplumbağayı da alın abi. Kaplumbağayı alın. <laughs> Can abiyle kaçıyor bir de saflaştır basıyor. Selamünaleyküm. Hop kardeş bizim faşa biraz yamulttu seni ama hakkını helal et reis. Job'la başlamış. Bekleyin. Bu kadar. Ben fazlası gelmez yani elimden. Üzgünüm, ölürüm. Güzel abi. Kaplumbağa da alınmış. Kardeş yakalamayayım. <laughs> Çık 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 çık. O da, onların canını ben alacağım. Teşekkürler. Tık. Geri bas. Geri bas. Ultime çok var. Fiskem de yok ya, korkuyorum ya. Yerler yani beni büyük yüksek ihtimalle. Tilt edeyim dur. <laughs> Çık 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 çık. Hop. Al onu da kardeşim. Bir tur bekliyoruz geride. Hiçbir yeteneğimiz yok. Asist alabilirdik aslında ondan. Hop. Asist yok. <gasps> Allah'ım! Allah'ım gözlerim yok. Ya Rabbim. <laughs> Allah'ım. Ee, kör oldum ya. Ayva yedik şimdi, seksen beş tane yorum gelir. Bu dakikaya etiketleyip kör oldum diye. <laughs> Ulan bu insanlar hep böyle ya. Bak oyun, bak otuz dakika video atayım, tamam mı? otuz dakika boyunca şov yapayım. Bir kişi yazmaz ki kardeşim helal olsun iyiydin. Bir yerde fail yapayım ya hemen yazarlar. Kardeş kör oldum. Sen bir daha Jaw oynama. Bilmediğin çarları niye oynuyorsun ki? Neyse geliyorum hadi. Bot lane'de de güzel farm varmış. Hih, gitti benim cancağızım. Gitti benim sultanım. <laughs> Teşekkürler. Sana farm yok. Oh yüz on bir altın da iyi geldi. Girmeyin oğlum, durun, orada alırız. Neyse gel artık. Dakika zaten dokuz ya. Beraber nasipleniriz.
Jawhead too strong for you?
Gel buraya. Buraya kimse yanaşamayacak kardeşim.
Elimden bu geldi vallahi, bu kadar. Eğer oraya oynayamazsan yazıklar olsun. Gel. Gel bana gel. Ulan minyon ya, çime girdi. Kes. <laughs> Bak gördünüz mü? Mesela bak rahat rahat adam A D C oynuyor. Niye? Çünkü aklım beynimde beraber çalışıyor, tamam mı? Giriyorum. O kulenin hasarını alıyorum. O da ölmeyeceğimi biliyorum çünkü, değil mi kardeşlerim? İki tane kule vurursa ölmem. Y S S'de giriyor. Rahat bir şekilde yapıyor. Şunu yapmayan tank oyuncuları var oyunda ya. Gerçekten var. Tanktayım ki adamlar da kessinler ya. Rahat rahat oyun oynuyor bak. Öldü şurada mesela ama burada kendi hatasını öldü. Yani orada onu kurtaramazdım. Yeteneklerim yokken içeride durmamın bir manası yok. Boşa ölürüm yani. Fokus da yiyemem. Hop. Şuradan böyle. O Lord'u boşuna aldı bu arada. Mis gibi oyunu bitirecektik. Şey kaplumbağayı pardon. Altında nerelere düşmüşüz. Gerçi en kötü halim yine karşıdan daha fazla hemen hemen de. İşte bu saatten sonra işimiz kesinlikle Lord'a kaldı. Giremeyiz de kolay kolay. İşte bak Faşa abi ya. Faşa. Faşa faşa faşa. He. Ulan. Lan faşa faşa demesem aklım sendeydi aslında da. Seni direkt hızlayacaktım. İyi yırttın aslanım. <laughs> Hop. Geri bas. Güzel. Ben aldım onun altını yine full. Antik zırh yapıyoruz. Yukarıda desteğe ihtiyaç... Aha! Ultisini attı. Bastım oğlum Ignite'i. Bastım oğlum Ignite'i. Üf ya, boşa basmışız. Özür dilerim. Hakkını helal et. Bir tane yeniden doğma hemen yapalım şuraya. Kanat yine iyi olabilir aslında bu arada. Kardeşler dakika on iki Lord'unu alıp bitirelim. Yani şu an almanın bir hiçbir gereği yok. Saçmalık oluyor. Dakika zaten on ikiye yakın. Artı bir de change olayı var. Oyunu tutabilirler iyi girmezsek ama e, Lord'u alıp fightlama falan derken ışınlanmam gelebilir mi? Gelmez. Dur birazcık daha geç girsinler. Bir sonraki minyondan sonraki minyonda çıksın. Tamam şimdi girerlerse büyük ihtimal. Ben yardım etmeyeyim de yavaş yavaş kessinler. Gerçi yine keserler ya, S S'nin farmı çok iyi. Falan kapı.
Kardeşim nereye gidiyorsun? <laughs> Bunlar nereden çıkacak acaba? Aa, ulan seni yakalayamıyorum. Seni yakalayamıyorum birader. Çok tilt ettim mi acaba ya? Ya hiç kimse... Ha işte ondan sonra vay efendim tankın canı full. Ne yapıyorsun sen orada ya? Sen orada ne yapıyorsun? Oyunu uzattın ya. Midi niye ettiniz ki yani? Taptan minyon gelmemiş. Eksik darlayacağız. Botu niye ettiniz? Erken etmişler ya. Niye ettiniz derken. Tam o kule her şekilde açılır. Botu önem vermemiz lazım ama yine botun farmı gitti yani. Kanka tut, aynen öyle. Aynen öyle. Vallahi tut. Boş ver. Kes şunu. <laughs> Ulti attırmadım adama da. Saldırın ulan. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kes bunu. Vur. Aga be. Kar sopası basınca kurtulacağını sandı ya. Kankam kimi çıkartayım be? Hop. Gel buraya. Kes bunu. Ulti basarsam base'e girerim, ölürüm. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hop. Yalnız ufaktan bir satıyor muyum? Ufaktan bir satıyor muyum? Bir bakalım. Geri bas lan. Kankam bitsin. Güzel. Aa, tank olarak çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Agresif yaptırabiliyor yani. Ekmek koyuyor abi adamların önüne. Atıyor tamam mı? Arkadan girip önlerine al diyor kardeşim, ben diyor aşçıyım diyor. Ben diyor hazırlıyorum diyor. Sen de ye diyor yani. Bana gümüş veren oyun, net söylüyorum, adam değildir bak. Net konuşuyorum. Kişiliksiz ya. Şuna bak. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Oynuyorsanız böyle oynayın arkadaşlar. Biraz trolle vurun. Jaw'da işe yarar, emin olun. Rakibi de tilt etmiş olursunuz. Keyfinize bakarsınız. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.